Dördüncü kolun kayboluşu, Roma'nın gizemli kayıp ordusu. Roma İmparatorluğu, tarih boyunca pek çok büyük zafer kazandı ama bazı olaylar da tam bir muamma olarak kaldı. Bunlardan en ilginci, 9. Leon'un, 9. Lejyon, gizemli kayboluşudur. 9. Lejyon, Roma'nın en güçlü birliklerinden biriydi ve Britanya'da, bugünkü İngiltere, görev yapıyordu. Ancak milattan sonra 120'li yıllarda, bu 5000 kişilik ordu bir anda ortadan kayboldu. Leon'un Britanya'nın kuzeyine, Pikt kabileleriyle savaşmaya gittiği düşünülüyor. Ancak ne bir dönüş raporu ne de bir ceset bulundu. Sanki yeryüzünden silinmişlerdi. Tarihçiler bu kayboluş hakkında farklı teoriler öne sürdü. Piktler tarafından yok edildi. Lejyon, İskoç kabileleri tarafından pusuya düşürülmüş olabilir. Ama bu kadar büyük bir ordunun iz bırakmadan yok olması nasıl mümkün olabilir? Başka bir yere sevk edildi. Belki de Lejyon, Britanya'dan başka bir cepheye gönderildi ve orada yok oldu. Ancak Roma kayıtlarında böyle bir bilgi yok. Bugün bile Roma'nın kayıp lejyonunun akıbeti bilinmiyor. Yüzlerce yıl önce 5000 kişilik bir ordu sanki hiç var olmamış gibi ortadan kayboldu. Bu olay birçok filme ve kitaba ilham kaynağı oldu. Ancak hala kimse 9. Leon'a ne olduğunu kesin olarak bilmiyor. Böyle videoların devamı için kanalımıza abone olabilirsiniz.